Sevgili anne, uzun zamandır kendi kendine kalmadın hiç değil mi? Bir kendine dönüp ne haber, ne yapıyorsun, son günlerde keyfin yerinde mi diye sordun mu hiç? Bir anne için şüphesiz ki en zor zamanlardan bir tanesi bebeğini evde bırakıp işe başlama zamanının geldiği andır. İşte o zaman sizin yavrunuz da elektrikli süpürgeye, ütüye, miksere meraklı mı? Peki 2-3 yaşındaki çocuklarımız nasıl oyunlar oynuyorlar acaba? Bir anne için hem en güzel hem de en zorlu zamanlar ne zaman başlar diye sorarsanız, çocuğum neden yalnız başına oyun oynamıyor hocam? Hocam, çocuğuma bir sürü kitaplar alıyorum. Fakat çocuğum ısrarlı bir şekilde sürekli aynı kitabı okuyor. Okul seçerken nelere dikkat edeceğiz? Acaba çocuğum bana güvenli bağlanıyor mu sorusu oluyor. Yapıyor muyuz? Çocuğumuzu eleştiriyor muyuz? Suçluyor muyuz acaba?